Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ali var. Çekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi Ali diyeyim de hesaplaşma alsın. Ben hazır oldum. Arkadaşlar dünkü videoya üç dört like geldi. Yani üç dört like geldiği için bir like daha eksik, bir iki like daha eksik ama arkadaşlar bir iki like'ın lafını mı yapacağım? Ali ile tekrar video çekiyorum. Sana şimdi ilk başta bir o kutuları kıralım. Vur. Bir tane. Hop, kaçtım. Kaçtık. Oo, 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 öldüm öldüm. Hadi Ali kaçma, kaç. Ölmezsin sen. Yes, tamam kaçtı. Penny onu kovalıyor ama ben bir geleyim ama o da Trabzon'da çıktı. T S altmış bir. Aldım arkadaşlar. Aldım şimdi. üç üç takım kaldı. Şu bo zaten onun takımından bir alalım bir şunu biz. Tamam. Bu da biraz salak oynuyor sanırım. Arkadaşlar bu videoya yine bir beş on like gelirse Ali ile Brawl Stars'ın üçüncü bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar Free Fire videoları da çekeriz. Ve birinci olduk. Çok güzel bir şekilde birinci olduk. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, benim bir sürü görevim geldi. Bu görevleri yapacağım. iki üç tane büyük kutu birikecek. Pes'ten iki üç tane büyük kutu birikecek. Onu da yapacağım. Onu bağlarımı yapalım. Acaba ne yazacak?
Dur. İşte oldu. Tamam, hazır. Arkadaşlar kulübümüze de katılabilirsiniz. Laskopat bu gerçek değil aslında arkadaşlar. Zaten açıklamada C B J ve Laz hayranları gelip yani gelsinler diyor. Yerele girmek istiyorum. İşte öyle. Aha Tik geldi. Tik ve Shelly. Shelly. Aldım olsun ya. Şey, Tik'i almışım. Shelly'yi aldım zannettim. Tik'i aldım olsun. Şurada da bir Shelly var, kesin yok. Burada da yok. Hmm, şu ortaya girdik de of. Brock sahilde. Şöyle bir sakince bir duralım. Ve hücum Allah. Hop. Ah, aksesuar varmış. Lan Ali ortaya gitme. Deli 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 ortaya niye gidiyorsun? Ha, deli ya ortaya gidiyor. Ali ya. Düşürsün işte öyle. Eksi beş yedim. Çok kötü bir durum. Olsun, savaş topu oynayalım. Fark etmez. Hadi duralım. El Primo'yu alacaksın kesin. Evet. Ben Brock'u aldım. Lan bir şey bir şey Daryl var orada. Neydi o Daryl'ın ismi? Bu Daryl işte. Unuttum ben bu Daryl'ın ismini. Ama kostümlü Daryl. Öğreneceğimiz de var burada. Tipe bak tipe. Bir tane daha. Öldürdüm işte. Şimdi. Hadi hücum, Allah Allah, vurun vurun vurun. Ben de gülüyorum, vurun.
Hacı Osman. Ne yaparsın orada? Ne yaptın onu dökmedin? Ha? Ha pedon niye dökmedin pedonu?
Ya yarına geleceğim diye geldim, niye gelmiyorsun daha?
Arkadaşlar ustalar geldi.
Şerefsiz çağırdı beni gitme ya.
<laughs> Aa, çok ses çıkabilir.
Çöp kalmış, bize bilmiş onu, bize şey yapmış.
Vur ve yendik. Evet arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına Oyuncu Kayra altmış bir ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben dokuz aboneyim. Onu bir on beş abone yaparsak çok sevinirim gerçekten arkadaşlar. Şimdi hazırım. Şimdi arkadaşlar içeri giriyorum. Oo, bir de Crow var arkadaşlar. Vur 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 vur. Crow çıktı arkadaşlar. Çıkmadı da işte arkadaşımız Crow. Arkadaşlar dediğim gibi kardeşimin kanalında abone olabilirsiniz. İsmi Oyuncu Kayra altmış bir. Arkadaşlar o da on beş abone. Ona da bir yirmi abone yapalım arkadaşlar. Ve gol. Arkadaşlar beni on beş, kardeşimi de yirmi abone yapalım arkadaşlar. Ya da siz gönlünüzden ne koparsa abone olun işte. Şu koltuğu öldürdüm de işte gol attı arkadaşlar. Vur vur vur. La bir tane kaldı. Vur. Öldü hele şükür. Lan tarakçı Mortis ya. Crow vur. Bir tane daha. Uç. Hadi kargam benim uç. Sana. O aksesuar aldı. Bu diye. Hadi ulti atmadan bir vurun ona. Crow. Yani Colt Crow öldürdü. Lan yemeyelim lan. Lan yemeyelim lan ya. Yemeyelim ya. Bir eksi beş. Bir birinci oluyoruz. Bir de eksi beş yiyorum üstüne ya arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kulübümüze de katılabilirsiniz. Yerele girmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi. Kulübümüz bu. Laz Kopat. Arkadaşlar Laz ve Y B J hayranları geliyor. Kimmiş bu?
Arkadaşlar diğer arkadaşım da ya Ali atmasana şunu. Neyse kabul etmeden olsun. Arkadaşlar ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Hadi vur. Bir tane daha. Hadi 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 hadi. Of. Splex desteği mi yaptın? Lan abi burası bir işe yaramıyor ki. Ne yapıyor ki burası? Lan niye ana? Bir de ismini Pro koymuş. Çok mu prosun sanki? Üzülmez. Oğlum bir daha yedik. Almaya ki. Öyle de eksi altı yiyor. Yazık çocuk. O Piper aldı. Ne oluyor lan? Kaçırıyorlar, gidiyorlar. Ama bu kim? Tomar yedi yüz elli üçte kimdir? Ben hazırım. Vurdum Piper'a bir tane. Arkadaşlar bir tane daha gelmedi. Şurada biri mi var? Yok, temiz. Şimdi şöyle içeri doğru yardırsam atamadım. Canım fazla olsaydı keşke ya. Vur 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 vur. Oğlum. Şuraya doğru bir füze. Ama Piper geldi. Lan bir tane vursam şimdi Piper öldü ya. Oy. Hadi üç kişi saldırın. Sen bir gel bakayım ya. Şuradan ben bir atayım. Şuradan da bir atlayayım bakayım. Atın bakayım bak. At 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 at. Allah. Gol. Lan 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 lan. Gol değilmiş lan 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 gol değilmiş. Hadi vurun. Ultim var, geliyorum. Lan hayır hayır ya. Samu Gamer. Samu Gamer kimdir ya?
Ve gol. Filinta. Vur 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 vur. Ali bir tane daha Piper'la. Git yanlarına ve rushla onları bakayım. Haydi. Diren açamıyor. Bu ne, hep eksiyoruz. Bu son el olsun ya. Oğlum bu ne? Bir gelip bir gidiyorlar. İşte arkadaşlar kandırıyor. Ben inanmıyorum. Bana da dedi değiştirelim diye. Ben kabul etmedim. Ve gol. Yes. Beni beklemiş. Bunlar oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Çünkü üç kişi de aynı anda saldırdığı için oynamayı bilmiyorlar. Çünkü hep öyle oluyor. üç kişi oldukları için oynamayı yani üç kişi hepsi bir anda saldırıyor ya arkadaşlar. Onlar oynamayı bilmiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmazsınız. Görüşürüz ve bay bay. Hadi bay bay.